Hoş geldiniz. M D dört, M D dördüncü bölümde karşı karşıyayız. Beraberiz. Özledim sizleri. Tarih severler, güzel insanlar, değerli insanlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. M D'deki gizemler bitmez. Korkunç, korkunç gizemler var. Korkunç. Öyle bir gerçekler meydana çıkıyor ki göreceksiniz. Hepiniz hayran kalacaksınız. İlk önce şaşıracaksınız. Çünkü bana öyle olmuştu çünkü. Bana öyle olmuştu. Dil bilimi çalışmalarını şöyle bir göz atarsanız, dil biliminin, dil biliminin diller arasındaki diller arasındaki karşılaştırmasını yapabilirsiniz. Karşı, karşılaştırmasını yapabilirsiniz. Daha sonra uzun çalışmaların orijinal orijinal derinliklerine derinliklerine inmesi on dokuzuncu on dokuzuncu yüzyılın ortalarındaki ortalarındaki ve sonrasındaki engin analizlerin engin analizlerin yapılması yapılması sentezlerin sentezlerin oluşması gibi bu kişiler bu kişiler Monsieur Schlegel, Monsieur Despope, bak bak, Monsieur Despope, Monsieur de Monsieur de Grimm'den Grimm'den başlayarak günümüzde de bunları daha da geliştirenler isimler diyor. Bunları daha da geliştirenler. Geliştirenler. Monsieur Kuhn, Monsieur Kuhn, Monsieur Potli, Monsieur Lassen, Monsieur Max Müller. Max Müller. Aa, bu isim bana yabancı gelmedi. İleriki zamanda anlatırım Max Müller'i.
Monsieur Pictet, Monsieur Pictet gibi daha niceleri, daha niceleri dillerin, dillerin karşılaştırmalarını yapmışlardır ve sonuçlarını da sonuçlarını da bir fikirliğine varmışlardır. Sonuçlarda bir fikir birliğine varmışlardır. Pozitif, pozitif çıkan bu sonuçlarda hazırlıksız yakalandığımız hazırlıksız yakalandığımız şaşırtıcı şaşırtıcı bilgiler de oluyordu. Dil bilimi çalışmalarına şöyle bir göz atarsanız dil biliminin diller arasında diller arasındaki karşılaştırmalarını yapabilirsiniz. Daha sonra uzun çalışmaların orijinal derinliklerine inmesi, derinliklerine inmesi, inilmesi, on dokuzuncu yüzyılın ortalarındaki ve sonrasındaki engin analizlerin yapılması, sentezlerin oluşması gibi bu kişiler şunlardı. İsimlerini sayıyor. Yani yüzler, bin, arkadaşlar o kadar isimler var ki arkadaşlar. O kadar insan ismi var ki. Yani, o kadar uzman var ki yani. Monsieur Schlegel, Monsieur Despop, Monsieur de Green'den başlayarak günümüzdeki bunları, günümüzdekiler de bunları daha da geliştirmişlerdir. Geliştirenleri şunlardır. Monsieur Kuhn, Monsieur Botley, Monsieur Lassen, Monsieur Max Müller, Monsieur Piet, Pictet gibi daha niceleri. Dillerin karşılaştırmalarını yapmışlardır ve sonuçlarında, sonuçlarında bir fikirliğine, fikir birliğine varmışlardır. Pozitif çıkan bu sonuçlarda hazırlıksız yakalandığımız şaşırtıcı bilgiler de oluyordu. Oluyordu. Aa, küçük. Niye gelmiyorsun bakayım? Yapışmıştı onun için. Yapışmıştı. Bize göstermiştir ki bize göstermiştir ki çeşitli ırkların çeşitli ırkların e, buradakilerin buradakilerin Avrupa'daki ırkların ırkların koloni olarak koloni olarak Amerika'ya, Avustralya'ya kıtasına göçleri, yani kısacası bütün dünyaya yayılmaları ana kimlikleri kimlerdi? Ana kimlikleri kimlerdi? Hangi toplumlardı? Hangi toplumlardı? Hindu ve Perslerdeki Hindu ve Perslerdeki e, Brahmanlar. Persler'deki Brahmani. Himalayalardan, Himalayalardan İzlanda'ya, oradan Pers Körfezi'ne, oradan Lizbon'a dağılmış halk toplulukları Halk toplulukları millet kavramını da millet kavramı da çok yerde çeşitli şekillenerek, şekillerde simgelenerek geçiyor. Millet kavramı da çok yerde çeşitli şekillerde geçiyor. Bununla birlikte, bununla birlikte ön çağlardaki, ön çağlardaki bir zamanda bir gece vakti insanlar birleşerek, insanlar birleşerek tek bir halk oluşmuşlardı. Tek bir halk oluşturmuşlardı. Bu ırk, bu ırk ana ırk olarak biliniyordu. Bu ırk ana ırk olarak biliniyordu. İç kısmında, iç kısmın, e, kısmında her tarafa, iç kısımda her tarafa dağılmışlardı. Soyları, soyları tarafından bize mükemmel ve şaşırtıcı bir dil miras bırakmışlardı. Bize göstermiş ki, göstermiştir ki çeşitli ırkların, buradakilerin, Avrupa'daki ırkların koloni olarak Amerika'ya, Avustralya'ya kıtasına göçleri, yani kısaca bütün dünyaya yayılmaları, ana kimlikleri, ana kimlikleri kimlerdi? Bu insanın ana kimlikleri kimlerdi? Hangi toplumlardı? Hindular, Pers'te, Hindu'daki, Perslerdeki Brahmanlar, Himalaya, Himalayalardan İzlanda'ya, oradan Pers Körfezi'ne, oradan Lizbon'a dağılmış halk, halk toplulukları, toplulukları millet kavramı da çok yerde çeşitli şekillerde geçiyordu. Bununla birlikte ön çağlardaki bir, bir zamanda bir gece vakti insanlar birleşerek tek bir halk oluşturulmasını oluşturulmuş, birleşerek tek bir halk oluşturmuşlardı. Bu ırk, bu ırk ana ırk olarak biliniyordu. İç kısımda, iç kısımda her tarafa dağılmışlardı. Soyları tarafından, soyları tarafından bize mükemmel ve şaşırtıcı bir dil miras bırakmışlardı. Bu dilin, bu dilin şaşırtıcı bir şekilde, bu dilin şaşırtıcı bir şekilde ahenk içinde olması, kusursuz bir şekilde biçim biçim alması, hatta e, ozanımsı, ozanımsı fikirlerin, ozanımsı fikirlerin baş tacı olması, baş tacı olması, ders niteliğinde, fikirlerin ders niteliğinden olup, fikirlerin ders niteliğinden olup güç kazanması gibi, güç kazanması gibi, güç kazanması gibi paleontolojik, paleontolojik zamanda yapılmış olan fosil çalışmalarında, fosil çalışmalarında meydana çıkan, fosil çalışmalarında meydana çıkan Bitey ve Direy, Bitey ve Direy jeolojik çalışmaları bize şunu gösteriyordu ki, bize şunu gösteriyordu ki milyon yıldan beri, milyon yıldan beri bizi ayıran, bizi ayıran dillerin, dillerin karşılaştırılması, dillerin karşı, karşılaştırılması, yapılı, yapılandırılması, aynı zamanda dil biliminde de, dil biliminde de ön çağlardaki Hindu Avrupalı, Hint Avrupalı yani Hindu Avrupalı, Hint Avrupalı biraz daha biraz daha derinlemesine baktığımızda modern Batı uygarlığının dili sayılan Pers ve Hindistanlılar, Pers ve Hindistanlılar. Şimdi bunları tanımaya çalışacağız. Dedim ya neler çıkacak ya? Neler çıkacak? Şimdi bunları tanımaya çalışacağız. Ön çağlardaki bu isim, bu ismi, bu ırkı taşıyanları göreceğiz. Acaba doğru muydu? Manası verir. Acaba doğru muydu? Bu dilin şaşırtıcı bir şekilde ahenk içinde olması, kusursuz, e, kusursuz bir şekilde biçim alması, hatta ozanımsı, ozanımsı fikirlerin baş tacı olması, o, ozanların, ozanların fikirlerinin ders niteliğinden, ders, ders niteliğinden olup güç kazanması gibi paleontolojik zamanda, paleontolojik zamanda yapılmış olan fosil çalışmalarında, fosil çalışmalarında meydana çıkan Bitey ve Direy, Bitey ve Direy jeolojik çalışmaları bize şunu gösteriyor ki milyon yıldan beri bizi ayıran dillerin karşı, karşılaştırılması, yapılandırılması, aynı zamanda dil biliminde de dil biliminde de ön çağlardaki ön çağlardaki Hint Avrupalı, biraz daha derinlemesine baktığımızda modern Batı uygarlığının dili sayılan Pers ve Hindistanlılar. Şimdi bunları tanımaya çalışacağız. Ön çağlardaki bu ismi, bu ırkı taş, e, taşıyanları göreceğiz. Acaba doğru muydu? Buradaki buradaki Hint halkını, buradaki Hint halkını, Pers halkını, Pers halkını, Slavları, Cermanları, Seltikleri, Latinleri, Yunanları bizim atalarımız olarak gördüğümüz Aryanları. Aryanlar, Aryas, Aryen, Aryanları, Aryas, Aryen. Bu kelimeleri eski ilahilerde, eski ilahilerde Rig Veda, eski ilahilerde Rig Veda buluyoruz.
Pers ant Pers antikitelerinde, Pers antikitelerinde biçimlenmiş olan yeni bir şey ortaya çıkmıştı. Pers antikitelerinde, antikitelerinde biçimlenmiş olan yeni bir şey ortaya çıkmıştı. Şu yazıyordu. Şu yazıyordu. Yıran, Yıran, Y R A N, Yıran. Eşittir demiş. Ayrı ama, ayrı ama. Şu yazıyordu. Yıran, ayrı ama, ayrı ama. Bu kelime bize büyük izler bırakmıştı. Halk yığınlarının, halk yığınlarının coğrafik olarak, halk yığınlarının coğrafik olarak dağılımlarını, dağılımlarını Oksüs'ten, Oksüs'ten İrlanda'ya kadar, Oksüs'ten İrlanda'ya kadar bin beş yüz yerleşim yerlerini anlatıyordu. Oksüs'ten İrlanda'ya kadar bin beş yüz yerleşim yerlerini anlatıyorlardı. Oksüs Karadeniz'dir arkadaşlar. Oksüs Karadeniz. İrlanda'ya kadar. Oksüs'ten İrlanda'ya kadar bin beş yüz yerleşim yerlerini anlatıyordu. Bunun yanında, bunun yanında ilk ailelerin, ilk ailelerin her defasında, ilk ailelerin her defasında biçim alan, biçim alan dil bilgisinin, sözcüklerinin, sözcüklerinin, vilayetlerin dilinin varlığını meydana çıkarttık. Bunun yanında ilk ailelerin her defasında biçim alan dil bilgisinin, sözcüklerinin, vilayetlerinin, dilinin, dilinin varlığını meydana çıkarttık. Başka bir grupta, başka bir grupta daha, başka bir grupta daha net belirtilerek, net belirtilerek, belirterek e, dar ve sıkı olan, dar ve sıkı olan tanımlamasını yapamadık. Dar ve sıkı olan tanımlamasını yapamadık. Buradaki Hint halkının, Hint halkının, Pers halkını, Slavları, Cermanları, Seltikleri, Latinleri, Yunanlıları bizim atalarımız olarak gördüğümüz Aryanları, Aryas, Aryen, Aryes, Aryen bu kelimeleri eski ilahilerde, eski ilahilerde Rig Veda, Rig Veda buluyoruz. Pers antikiteler, antikiler, antikitelerinde biçimlenmiş olan yeni bir şey ortaya çıkmıştır. Şu yazıyordu. İran kelimesi bakın. İran, Ayriyama. Buradan çıkartıyor Ayran, yani Ari, Aryan, Ari ırk. Bu yazıdan Bu kelime bize büyük izler bırakmıştı. Halk yığınlarının, halk yığınlarının coğrafik olarak coğrafik olarak dağılımları, dağılımlarını Oksüs'ten İrlanda'ya İrlanda'ya kadar bin beş yüz yerleşim yer, yerinde yerlerinde anlatıyordu. Bunun yanında ilk ailelerin her defasında biçim alan dil bilgisinin dil bilgisi, dil bilgisinin, sözcüklerin, vilayetlerin, dil dilinin varlığını meydana çıkarttık. Başka bir grupta, başka bir grupta daha net belirtilerek, net belirtilerek dar ve sıkı olan tanımlamasını yapamadık. İbranice, İbranice, Arapça, Asurca, Aramiyen dilleri, Aramiyen dilleri temelde bir düzenlenmiştir. Bakın burası çok önemli. Burası çok önemli. İbranice, Arapça, Asurca, Aramiyen dilleri temelde bir düzenlenmiştir. Bu dil çeşitliliğini verilen, çeşitliliğine verilen ad ise Semitiktir. Semitiktir. Yani Samicidir. Aynı plan doğrultusunda, aynı plan doğrultusunda aynı dil, aynı dil bilgisiyle bu diller birbirine bağlıdırlar. Engin çerçevede gördüğümüz eğilir, bükülür dil olan Hint-Avrupa dilinin yanında kelime olarak Semitik yani Samice dilinin incelemesini kolayca yaptıktan sonra bir çeşit kaybolmuş sesli harfler bulduk. Bir çeşit kaybolmuş sesli harfler bulduk. Bunu iskeletler, bunu iskeletler üzerinde bulmuştuk. Bunu iskeletler üzerinde bulmuştuk. Aynı zamanda üç tane sessiz ve ünsüz harf bulmuştuk. Ünsüz harf bulmuştuk. Cesetlerde, cesetlerde yani iskeletlerde kökleri trilitere, yani trilitere kökleri tri, trilitere kelimesinden bahsediyordu. Trilitere kelimesinden bahsediyordu. Toplumların sık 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 değişik dil ailesinde dil çalışmalarında dil çalışmalarında Terimlerin terimlerin akımını akımını tamamladık. Dil bilgisinin dil bilgisinin ilk anlama yet, yetisi olduğunu, iki kuram toplamında dillerin toplandığı ve çok farklı anlamaya çok farklı anlamaya indirgenemez olduğu aşikardır. Terimlerin terimlerin akımını tamamladık. Dil bilgisinin iki anlama yetkisi olduğunu olduğunu iki kuram toplamında iki kuram toplamında dillerin toplandığı ve çok farklı çok farklı anlamaya indirgenemez olduğu aşikardır. Aşikardır. Çin ırkı Çin ırkı e, dillerini, harflerini kurmuşlardır. Çin ırkı dillerini, harflerini kurmuşlardır. Semit ve Aryan imparatorlukları ise değişik ayrı yönlerden birbiriyle, birbirleriyle akraba gibiydiler. Hatta kardeş diyebiliriz. Bazı hissettiğimiz, bazı hissettiğimiz temelde, temelde aynı birliktelikte olup aynı birliktelikte olan olan bu iki değişik ırk genel düşüncede, dil bilgisinde, dil bilgisinde kullandıkları bükülebilirlik, bükülebilirlik denen olgu vardı. Denen olgu vardı. Çinliler de, Çinliler de dil bilgisi şekillerinde, Çinlilerde de, Çinlilerin de dil bilgisi şekillerinde harfler değişmez olurdu. Değişmez olur, bükülemez, katı, sağlam olurlardı. Katı. Çinlilerde dil bilgisi şekillerinde harfler değişmez olur, bükülemez, katı, sağlam olurlardı. Olurlardı. Görüyorsunuz arkadaşlar değil mi? Ne derin bilgilere giriyoruz. Ne derin bilgilere giriyoruz. Gerçekten e, inanılmaz şeyler çıkıyor. Demiş ki bu arkeolojik çalışmalar muhteşem. Muhteşem şeyler çıkıyor. E, zaman da çabuk geçiyor. Zaman da çabuk geçiyor. Kendinize iyi bakıyorsunuz. beşinci bölümde görüşmek üzere. M D beşte görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın diyoruz. E, sağlıcakla kalın. Kendinize çok iyi bakın.